Yani geri döndüğümüzde e, bunun hesabını soracağız. O bizim çalıştığımız kurum kuruluşlarında bu ihbar niteliğinde, bu e, iftira niteliğindeki yazdıkları belgelerin hesabını soracağımız günleri hayal ederek yaşıyorum ben. O listeleri hazırlayan, okulları da arpalığa çeviren yöneticiler işte bundan korksun. Benim gibi yüz binlerce insan var. Büyük emeklerle okumuş ve hiç de kolayından mesleğini eline almamış yüz binlerce insan var. Biz nefes alıyoruz belki şu anda ama hayatını kaybeden arkadaşlarımızın da hesabını sormak bizim boynumuzun borcu. Biz o okullarımıza geri döndüğümüzde geride bıraktığımız e, öğretmen arkadaşlarımız, bugün sesini çıkartmayan ya da acaba mı diye düşünen ya da ya ben bugünü böyle geçiştireyim bana bir şey olmasın diyen arkadaşlarımız e, bizi feda ettikleri için acaba nasıl yüzümüze bakacaklar? E, yani biz kişisel çıkarlarımız için ihraç edilmedik. Bizim bir hayalimiz vardı. Gecesinde aç yatılmayan, gündüzünde sömürülmeyen bir ülke, bir dünya. Bir tane bile çocuğun e, nedir? Açlıktan ölmediği bir ülke. Zulme sessiz kalanları, zulmü onaylayanları, kapının arkasından seyredenleri, bizi gördüğünde başını çekenleri, sokağını değiştirenleri affederseniz yine aynı şeyler yaşanacak.